Heh, geldin mi? Al şu adresi. Burada Fatih'in kız kardeşinin adresi yazıyor.
Fatih'in kız kardeşi mi?
Katerina, bazen Türkçeyi anlıyormuşsun ama anlamıyormuş gibi yapıyorsun diye düşünüyorum ha. Evet, Fatih'in kız kardeşi. Tuhafiyeci dükkanı mı ne varmış? Git bak bakalım o adreste mi?
E sonra?
Sonrası sonra ya. Hadi oyalanma.
Buyurun teyzeciğim, paranızın üstü.
Sağ ol kızım, hayırlı işler.
Güle güle. Senin ne işin var burada?
Seni merak ettim. İyi misin?
Sana buraya gelmemeni söylemiştim.
Özlem böyle yapma. Sen benim kardeşimsin.
Maalesef öyle.
Geçen dükkanın borçları için sana para yolladım. Neden geri gönderdin?
İstemiyorum senin pis paranı.
Ben de seninle bunu konuşmak için gelmiştim aslında. Topçuoğlu'nu bıraktım. Artık onunla çalışmıyorum.
Aman ne güzel. Kanlı ellerini de lavaboda yıkar, bir güzel temizlersin, biter gider.
Doğru şeyler yapmadım, farkındayım. Ama mecburdum.
Hiçbir şeye mecbur değildin. Topçuoğlu'na en başından arkana dönüp gidebilirdin.
Yapamazdım. Babamız öldükten sonra o adam bize yıllarca sahip çıktı.
Ne için? Kendine kurbanlık bir katil, bir tetikçi yetiştirmek için. Hayır abi, bunu sen istedin. O hayata girmek, belinde silahla gezmek, Topçuoğlu gibi olmaktı senin derdin. İşte gerçek bu. Lütfen bir daha buraya gelme. Beni arayıp sorma. Lütfen.
Peki.
Bu nedir Allah aşkına ya?
Mindujan maskesi.
Mindujan maskesi mi?
Papua Yeni Gine'de bir kabilenin bereket maskesiymiş. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim beğendim de bunun buzdolabına takılan magnet biçimlisinden yok muydu?
Oralar çok güzel Ertan. Çok sakin. Aslında dönmeyi hiç istemedi canım.
E niye döndün ki baba? Kim dön dedi sana? Bak hazır maskeyi de bulmuşsun. Taksaydın suratına orada bir tane kabile reisi oynardın.
Bakıyorum hiç değişmemişsin. Hala aynı zevzekliğe devam.
Vallahi hayata pozitif bakmakla zevzekliği birbirine karıştırıyorsun bence babacığım. Ne yapayım, benim için de afacan bir çocuk var.
O afacan çocuk yüzünden geldi başımıza ne geldiyse zaten. Ne oldu uranyum işi?
Elimizde patladı.
Al işte. Sonra ben söyleyince kabahat oluyor.
Ya bilip bilmeden ne şarlıyorsun baba? İhtiyar bana tuzak kurmuş. Haberin var mı senin? Tedbir almadan gitseydim şimdiye mezarımın başında dua ediyordun.
Tövbe estağfurullah. Ağzından yel alsın lan.
Zevzeyim mevzeyim ama hala seviyorsun beni değil mi? Örgütün elinde gerçekten zenginleştirilmiş uranyum var baba. Rusya'daki mühimmat depolarında saklıyorlar. Yerlerini öğrenmek lazım.
Nasıl öğreneceksin ki?
Ben öğrenmeyeceğim ki. Fatih öğrenecek.
Fatih? Topçuoğlu'nun yanındaki Fatih mi?
Aynen öyle. Ne oldu, niye şaşırdın? Unutma, herkesin bir zayıf noktası vardır. Bununki de kardeşi.
Erol Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Katerina.
Ne yaptın?
Kız verdi adreste. Hatta ben oradayken Fatih de gelip çıktı dükkana.
Ne iş peşindesin sen yine?
Bu mühimmat depolarının yerleri örgütün bilgisayarında saklı baba. İçeriden birisinin bize yardım etmesi lazım. Onun için Fatih'in üzerine oynayacağız.
Daha doğrusu kız kardeşinin üzerine oynayacağız desene şuna. Kızı kaçıracaksın değil mi?
Öyle yapacağım. Bakalım kardeşini seviyorsa bize yardım eder. Sevmiyorsa ikisine de yazık olacak. Katerina bak. Babam Papua Yeni Gine'den bereket maskesi almış. Ne olursun bunu odamıza as da odamızın bereketi artsın.
Ne oldu? Neyi bekliyorsun sen?
İsmet abi arabayı hazırlayıp beklememi söyledi Burak Bey.
Ne alaka? Nereye gidecekmiş ki?
Bilmiyorum.
Baba nereye gidiyorsun böyle?
Umut'un okuluna gidiyorum.
Sen niye gidiyorsun? Birini aldırdık okuldan.
Oğlum, Umut'u balık yemeye götüreceğim.
Baba bu ara tek başına dolaşmaman lazım dışarıda.
Biliyorum. O yüzden lokantayı kapattım. Fatih nerede?
Bilmiyorum. Dün konuştuk öyle bozuk attı. Sen de mi konuşmuş ne? Haberim yok.
Huyuna git biraz şunun. Fatih iyi çocuktur.
Göreceğiz.
Burak.
Herkes beni sattığı zaman o yanımda durdu. Bir dediğimi iki etmedi. Hataları olsa da onun bizi satmayacağını biliyorum. Zaten ben de farklı bir şey söylemedim. Tepkisini ölçmek için üzerine gittim biraz sadece. Sen de uzatma.
Peki baba.
Herifin köftesi hiç değişmemiş ha.
İçine ne katıyorsa artık.
Tükürük koyuyor abi, tükürük adı üstünde, tükürük köftesi.
Bir çeyrek daha yap bol soğanlı. Söyle domuz.
Abi emrettiğin gibi Topçuoğlu'nu takip ediyorum. Herif evden çıktı okula geldi. Torununu aldı.
Eve mi dönecek acaba yine?
Bilemiyorum abi.
Sen izlemeye devam et, arayacağız biz seni. Topçuoğlu evden çıkmış.
Vanlı, köfteler kalsın.
Abi.
Hop.
Ertan Topçuoğlu'na şu ara dokunmayın demişti. Kızmasın sonra.
Sen ne zamandan beri benden değil Ertan'dan korkuyorsun?
Ya abi korktuğumuzdan değil. Adamın planı var sonuçta. Hem örgütün başına Topçuoğlu'nun yerine Ertan geçse bizim için daha iyi olmaz mı?
Bak koçum, Ertan beni cezaevinden çıkarttı, eyvallah. Ben de onun için birkaç bir şey yaptım, bitti gitti. Ben Topçuoğlu'na intikamımı almadıktan sonra Ertan başa geçmiş, kıça geçmiş, bana ne? O Serhat'la o ihtiyar ölecek. Ertan buna kızıyorsa bir tarafına buz koyar. Yürü.
Gel bakalım Umut'cum. Güzel bir balık yedireyim sana.
Neredesin?
Abi, Topçuoğlu Riva'da bir balık restoranına geldi.
Adresi ver. Tamam. Tamam. Düstur.
Hangi balıktan yemek istersin aslanım?
Lüfer.
Ah, lüfer bu mevsimde olmaz. Ben sana levrek söyleyeyim bak, o da çok lezzetli bir balıktır.
Tamam.
Oğlum bak bakayım buraya.
Buyurun efendim.
Bize iki tane levrek söyle. Bir tanesi kuyruk tarafından olsun, tava. Ortaya bir de çoban salata söyle.
Tabii efendim.
Tamam mı?
Hı hı. Dede niye lüfer yok?
Her balık her mevsimde olmaz da ondan. Olursa bil ki o busane balığıdır. Busane balığı da çok lezzetsiz olur.
Lüfer ne zaman olur?
Ekim gibi olur. Küçüğüne sarı kanat, büyüğüne kofana derler. Ama kofana artık pek çıkmıyor.
Niye?
Güzelim Marmara'yı bitirdiler de ondan.